Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'tan hariç bir şey oynayacağız. Arkadaşlar, son günde çok görüyorum Google Play kodu, Google Play kodu. YouTube'da her yerde görüyorum. Ben de ona özel bir şey çekeceğim. Arkadaşlar, şimdi bir uygulamamız var. İsmi Fin, şurada yazıyor. Fishing Master. Bu 100 dolarlık şey. Neydi? Google Play kodu veriyor. Ama bunu 100 yapmanız lazım. Şu an bende kaçmış? Bende 10, 14. Sesini kapatayım bir dakika. Şimdi nasıl yapılıyor? Çok kolay. Şurada top to finish var. Ona basıyorsunuz. Bu alta geldiğinde şöyle balık yakalıyoruz. Arkadaşlar, tekrarlayacağım. Alttaki bakın böyle veriyor balık topladıkça. Alttaki şunlara basmayın. Yoksa Google Play kodu gelmesi imkansızlaşıyor. Para kazanıyoruz. Arkadaşlar, bosslar moslar var. Bakın gelmeye başladı. Ben biraz önce denedim bayağı böyle. Güzel. Ama boss gelmiyor sonlarda ya. Galiba şu bossları uzaklaştırıyor. Şöyle kazanıyoruz arkadaşlar. Şu an benim 19. Ben şurayı 100 yaptım diyelim. Burayı 100. Şuna basarsam bana kod verecek. İşte ne zaman 100 yaparım onu ben bile bilmiyorum. Bazıları gördüm. YouTube'da da gördüm. Çok kişi çekmiş bununla. Abi de 14 saatte 67 yaptım demiş. Yani işsiz gibi bunu kasacaksınız. O nasıl olacak bilmiyorum. İşsiz gibi bunu kazmak. Yani ben arada sırada giriyorum, oynuyorum. Size de öneririm, güzel. Hatta bunun ikincisini beğenirseniz 100'e kadar yapmaya çalışacağım. Şunu ben bir çıkarayım bir dakika. Biraz hızlanmaya başladı. Arkadaşlar, bu arada bunu çekerken siz internetinizi kapatın. Ben video çektiğim için böyle yapıyorum. Arada nefes almayı unutuyorum ya. Neyse, devam edelim.
Arkadaş telefonunuz titreyebilir, o bir şey değil. Şu çömleği keşke alsaydım. Yaptık bunu. Kazanıyoruz böyle. Biraz uzun sürebilir sizin için. Ama ben gösterdiğim için biraz böyle çekiyorum. 3 dakika video olmaz yani. Yoksa bitiririm bitirmesine de. Belki arkadaşlar bu kodu çekilişte veririm. Çekiliş yaparım, Google Play çekilişi. Arkadaşlar yani 100 dolarlık şey. Yani bir haftada nerede yaparsınız yani. Allah şu balık. Bir hafta oynasam böyle 2 saat düşünemiyorum yani. 200 yaparsın. Bakın gift kodumuz geldi. Kod demeyeyim de. Şey puanımız. Bosslardan daha çok kazanıyorduk ama boss yok. Geldi kodumuz. Yani ben başka bir şey gördüm. Ya arkadaşlar arada sırada çömlek böyle şey geliyor. Onları almanız lazım. Onlar size daha çok şey kazandırıyor. Şöyle. Çömlek alamıyorum ya. Çömleği alırsam gelecek ama kod. Kod demeyeyim, şey gelecek. Şöyle, şöyle, şöyle. Heh. Yaptık. Biraz sessizleşti ortalık. <laughs> Bir şey yok, merak etmeyin. Sizden kesinlikle telefon numarası, cep telefonu, Gmail, ondan sonra hesap kaydı, şey kaydı istemiyor. Şöyle. Geldi şey puanımız. Arkadaşlar ben 23 yaptım. Yani ben burayı 100 yaptığımda enter'layacağım. Ama size göstermemem lazım. Belki bilmiyorum, o zamana kadar şey yaparım. Çekilişte verebilirim. Ama vermem büyük ihtimalle çünkü 100 dolar. Yani ona gider Google Play'den bir sürü oyun alınır ücretli. Yani düşünsene 100 dolar kaç Türk TL'si? Dolar 6 TL desek 100'e bölürsek çok para ediyor yani. Düşünemiyorum yani. Bir sürü oyun al bitmez. Bitmez. Bittikçe de o bu oyuna girersin, kasarsın.
Arkadaşlar bak şunlara basmayın. Yani şurada bir el var ya, onlara basmayın. Onlara basarsanız, ben bastım yanlışlıkla. <laughs> Size ondan sonra bir şey vermemeye başlıyor. Google Play puanı vermemeye başlıyor. Google Play kodu almanız için onlara basmamanız lazım. Ben size uyarayım, sonra olmadı benimki diye yorumlara bağırmayın. Eğer arkadaşlar bunun ikincisini istiyorsanız, önceki videoya 15 like istedim. Buna 20 like istiyorum. Ya azıcık da abone olun arkadaşlar. Gift code bile gösteriyorum. Şey gösteriyorum. Emeğe saygı lütfen. Yani ben başka YouTuber'ları izliyorum. Adam sadece şey gösteriyor. Evinin bir tane bebek fotoğrafı çekmiş koymuş. Ben onu bile yapmak emek geliyor bana. Ben onu bile beğeniyorum. Yani ben uğraşıyorum da böyle. Size gift card falan veriyorum, şey yapıyorum. Siz abone olmuyorsunuz bile. Aha boss geldi. Gel. Şunu geçmem lazım. Hadi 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 hadi. Oh bak. Arkadaşlar benim telefonum özelliği titreşim. Kodum böyle güzel oluyor arkadaşlar. Eğleniyorum da. Arkadaşlar bazen düşünüyorsunuz sırf kazanç için yapıyor diye. Hayır, ben eğlenmek için yapıyorum. Yoksa oturur oturduğum yerde gider bir işe başlarım. Ama çocuğum da. Ve o 18 yaş altına şey YouTube şey vermiyor para. Yani yanlış anlamayın. Ben sadece sizin için çekiyorum. Gift card, mif card. Mesela şu bile çok güzel bir şey. Gidip oyun alabilirsin. Yani baban oyun almanı diyelim, annem baban oyun almana izin vermiyor. Sen bu oyundan kazanıyorsun. Gidiyorsun oyun alıyorsun. Bakın 25 yaptım. Ben bununla biraz oynarım her gün. Çok zor bir oyun değil. Şöyle çömlekler var. Onlar çok şey getiriyor. Puan. Boss geldi. Hadi yeni bir boss olsun. Arkadaşlar şurada dönmeli şeye basmanız lazım. Hı, geldi. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmemize son 50 saniye. İsterseniz videoyu burada kapatalım. Arkadaşlar şimdi tekrar uyarıyorum. Şunlara basmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya 20 like. Bu arada arkadaşlar görüşürüz.